Teşekkür ederim.
Süreniz 15 dakikadır.
Değerli vekiller, sevgili halkım, hep söyledim, yine söylerim. Halkın içinde de dolaştığım için sıkıntıları daha çok gözlemleyebilirim. Şöyle ki, buradan kürsüden çok kez söyledim, bir kez daha söyleyeceğim ve defalarca söyleyeceğim. Çünkü 2024 yılı devletten maaş çekmeyen insanların en sıkıntılı yılı olacak. Nasıl olacak? Birazdan anlatacağım ve şunu söylerim. Anlaşma olmadığı için ve Sayın Sami Özuslu'nun dediği gibi ateşkes söz konusu. Dolayısıyla Kıbrıs Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasında pres edilen bir toplum var burada ve bundan doğan sıkıntılar vardır. Hele hele Mart 2024'ten sonra dövizin rakamı ne olacak? En bilir kişiler tarafından bile bilinmez bir konumdadır. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yapabilecek bir şeyi de yoktur. Neden yoktur? Türk lirasını biz basmıyoruz. Türk lirasını biz basmadığımız için enflasyonu biz engelleyemeyiz. Biz ancak bazı sıkıntıları protokollerle giderebiliriz, Türkiye Cumhuriyeti ile yapılacak olan anlaşmalardan dolayı. Ancak Sayın Maliye Bakanı'nın buraya çıkıp da ek bütçe adı altında belirttiği rakamlar eğer 12 kat artıyorsa Türkiye Cumhuriyeti sizi niye dikkate alsın ki? Eğer 10 kat artıyorsa Türkiye Cumhuriyeti'ne yalan beyan verirsiniz demektir. Halkın anlayacağı dilden anlatayım bunları. Eğer siz bir ayda 170 milyon toplayabileceğinizi iddia ediyorsanız ve Eylül-Ekim aylarında 1 milyar 370 milyon maliyeye para akıyorsa bunun adı nedir ya? Benim mesleğim muhasebe değil. <laughs> Benim mesleğim belli. Ama bu rakamlarla siz Türkiye Cumhuriyeti'nin karşısına gittiğinizde yaptığınız, yapacağınız, atacağınız imzaların karşılığını yapamayacağınız anlamına gelmektedir. Şimdi geçen gün Bir bankaya uğradım. Dedim ki 50 bin euro karşılığında borçlanmak isterim. Türk lirası olarak borçlanmak isterim. Kağıdı aldıydım aslında ama bir yerlere bıraktım, geri almayı unutmuşum. Söyleyeyim, 10 yılda 63.700 TL ayda ödeyeceksiniz. 7 yılda 53 bin kusur ödeyeceksiniz. Peki euro olarak borçlanırsanız kaç para vereceksiniz? 7 yılda 475 euro ödeyeceksiniz. Sevgili dostlarım, Türk lirası olarak borçlanacak olan insanların aldığı alacağı borç miktarları üzerinden ne konumda olduklarının altını buradan çizmek istedim. O yüzden bunu anlatmak istedim. Şimdi atama hükümet bu son 4 yılda söyledikleri nelerdi? TOKİ ev yapacaktı. Tramvay getirecektiler. Teleferik yapacaklardı. Okullar yapacaklardı. Ama hiçbir şey yapmadılar. Ne yaptılar bilirsiniz? Ne yaparlar bilirsiniz sevgili halkım. Devletin malı deniz, yemeyen keriz, yutmaya devam, devleti yutmaya devam felsefesi adı altında hareket tarzı güdüyorlar. Ve bu yönde belgeli, ispatlı bir hayli belgeler ortaya yere çıkıyor. Ama 29 eliniz var. Erken seçime gitmezsiniz. Ha, bir şey daha yapar bu atama hükümet. Ne yapar? Söyleyeyim onu da. Şimdi yeni hesaplar var. Nereye? Kabine. Nasıl dediniz Ceyhun Bey? 4 ayda bir enflasyona göre, hayat pahalılığına göre bakanlar da ona göre değişim yapacak. Şimdi yeni dönemin bakanları konuşulur 2024'te. 4 tane insan kaldı, vekil kaldı. Bakanlık yapmayan bu sol tarafta oturan, onlar da sırayla bakanlık alacaklarmış. Mış tabii. Şimdi %50 hayat pahalılığı 2023 yılına öyle ya da böyle %50 hayat pahalılığı alındı. Ama burada bazı sorular sorma gereği duyuyorum. Demin anlattıklarım nezdinde bir şeyler daha sormak istiyorum. Üreticilerin durumu ne olacak? Mesela arpa kaç para olacak? Mesela yem kaça gidecek torbası, çuvalı 50 kilosu? Et kaç para olacak? Ve tabii ki Kıbrıs Cumhuriyeti'ne geçiş hakkı olanlar da bu kapıyı kullanarak oradan daha ucuza tedarik etmeye de çalışacak. Süt kaç para olacak? Bu arada tamamen savunmasız olan üreticiler var, süt üreticileri var. Ve kulağıma gelen bilgiler şöyledir. Süt alan tanker şoförünün birisi piyasada yokmuş. Ve devreye giren tamamen savunmasız üreticilerin yüksek miktarda yutulduğunun altını çizmektedirler. Tabii üreticiye günah. Tabii üretici niye ölçekli, tartılı soğuk süt tankeri almıyor, alamıyor? Çünkü maliyeti yüksek. Ama bunlara tartılı tanker yapabilecek şekilde hibe paralar vermeniz gerekmektedir. Aksi takdirde 10 yıl önce buralardan yapmış olduğum bu süt üretimi ile ilgili yutma hikayelerinin değişik versiyonları sürekli devam ediyor. Hatta ve hatta benim bir yurt arkadaşım geçmişte, köyünü söylemeyeceğim, adını söylemeyeceğim, yemin etmişti. Ertesi gün gelecek olan tanker şoförünü dövecek diye. Hatta kapıştılar, polislendiler ama aslında gelen diğer kamyon şoförüydü. Dolayısıyla sevgili dostlarım, bu memleket, bu halk siz atama hükümetin elinden çok çekiyor, çekmeye de devam edecek.
Ta ki bir seçim tarihi belirlenene kadar. Zaten seçim tarihi belirlenirse bu tarafta oturan 29 kişinin 14 tanesi gelecek ama bunların sadece ve sadece 4 tanesi daha yeni gelecek. Yani tamamen sadece 10 taneniz, eski 10 taneniz buraya gelebileceksiniz diye iddia ederim halktan aldığım izlenimlere göre. Son olarak şunu söyleyeyim. Dün akşam kendimi iyi hissetmezdim. Hem Gazimağusa'ya doğru giderdim, hem de Gazimağusa'daki acildeki durumu bir de göreyim. Öylece bir uğradım. Sıra numaramı aldım, oturup bekledim. Ancak o kadar çok halk vardı, dün akşam paylaşacaktım ama kendimi iyi hissetmezdim diye bu akşam paylaşacağım resimler çektim. Orada insan yoğunluğu vardı. Bu aralar kıştır. Kışın getirdiği sıkıntılar vardır. Geçtim onu, geçtim onu. Siz bu son 2 yılda 530 tane vasıfsız insanı işbaşı yaptıracağınıza hemşire alımı için münhal açardınız. Doktor için münhal açardınız. Bunları yapmıyorsunuz ve hak etmeyen insanları, hak edenleri tenzih ederek söylüyorum ama onları da kabul etmem. Ve ben aslında devlet memurlarına 4 tane soru sorulsun, kalacak olanlara da %50 hayat pahalılığı verilsin ve devam etsin diye iddia ederim. Ama bu 4 soruya doğru cevap veremeyecek olanların da evine gitmesi gerektiğinin altını çizmek isterim. Dolayısıyla dün bu hastanede beklemiş olduğum yarım saat 45 dakika aslında beni çok da yormadı. Ama benden evvel oralarda bulunan birisinin tantana çıkarıp polislendiğini de gözlerimle gördüm. Bu arada bir şeyin altını çizmek isterim, buralarda bulunsun diye. İtalya turunda bir gemi yolculuğunda elimi kapıya kaptırttım ve bayağı kesmiştim. Birkaç gün sonra bir yerde Avrupa'nın bir köşesinde acile gittik rehberle. Biz orada 45 dakikadan fazla bekledik. Neden? Çünkü aciliyetin adı vardı Sayın Ceyhun Birinci. Neydi? Kalp kriziyle gelen öncelik alır. Ambulansla gelen öncelik alır. Ayağı kırık olan öncelik alır.
Efendime söyleyeyim, uyumaya çalışan bir çocuk ki dün akşam gördüm ve hoşuma da gitti. Çocuk uyumaya çalışır 2,5-3 yaşında. O çocuğu erken aldılar. Bizden sonra geldi, bizden önce aldılar. Kendi adıma söyleyeyim, sevindim. Çocuğa müdahale ettiler. Oradaki doktorlar, hemşireler. Ben serum alırken bayağı da uğraş veriyordu insanlar. Can havliyle uğraşıyorlardı. Ancak yorgundular. Yorgundular. Ama tekrar söyleyeyim, bu atama hükümet, bu her 4 ayda bakanlık değiştiren hükümet bir türlü, bir türlü ne sağlığa, ne eğitime, ne de başka bir şeye, üreticiye önem vermemeye devam ediyor. Devam edecek gibi de gözüküyor. Çünkü şimdi yeni kurultay hesaplarında hangi işe kaç tane insan alınacağını, hangi insanların alınacağını gezmiş bulunduğum köy gezilerindeki UBP örgüt başkanlarının ağzından duyduğum sözlerdir bunlar ve devletim adına ve onu yöneten atama hükümet adına gerçekten çok üzülüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.